Açık cezaevi izinleri ne zaman, hangi gün bitiyor? 2022 Açık cezaevi izinleri uzatıldı mı ve son gün ne zaman? Denetimli serbestlik yükümlülerinden, hakkında denetim planı hazırlanarak yükümlülükleri belirlenmiş olanların da 1 Haziran'dan itibaren denetim planlarında yazan yükümlülüklere aynen uymaları gerektiğine işaret edilen açıklamada, hakkında henüz denetim planı hazırlanmamış olanların 1 Haziran 2022 tarihinden itibaren ilgili denetimli serbestlik müdürlüğüne müracaat etmeleri ve işlemlerini başlatmaları gerekmektedir denildi. Açıklamada ayrıca, hükümlülerin dönecekleri ceza infaz kurumlarını kurumun internet sitesinde oluşturulacak sorgulama ekranı üzerinden öğrenme imkanı sağlanacağı ifade edildi. Yaklaşık 80 bin kişinin cezaevlerine dönmesi bekleniyor. Açık cezaevi izinleri ile ilgili araştırmalar Mayıs ayının son günleri öncesi iyice gündem olmuş durumda. Söz konusu izinden faydalanan binlerce mahkum ve mahkum yakını, açık cezaevi izinleri ne zaman, hangi gün bitiyor sorusunun yanıtını arıyor. İşte son durum. Son olarak 31 Mayıs'a kadar uzatılan açık cezaevi izinleri ile ilgili araştırmalar bir kez daha artmış durumda. Söz konusu tarihin iyice yaklaşmasıyla beraber izinden yararlanan mahkumlar ve mahkum aileleri açık cezaevi izinleri ne zaman bitiyor, uzatılacak mı sorularının cevaplarını aramaya başladı. İşte son durum. Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada, açık ceza infaz kurumlarında bulunanlar ile kapalı ceza infaz kurumunda bulunup da açık ceza infaz kurumlarına ayrılmaya hak kazanan hükümlülerin Covid-19 salgını nedeniyle izne gönderildikleri hatırlatıldı ve bu izinlerin süresinin 31 Mayıs'ta sona ereceği belirtildi. Açıklamada, vaka sayılarındaki düşüş ve Sağlık Bakanlığı'nın tavsiye kararları doğrultusunda izinde bulunan hükümlülerin, 31 Mayıs'a kadar cezaevlerine dönmeleri gerektiği kaydedildi. Açık cezaevi izinleri, Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nün önerisi sonucunda uzatılmıştı. İzinlerin yeniden uzatılması konusunda henüz bir açıklamada yapılmadı. Yapılması durumunda kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz.